Bölümümüzün bu yıl Ocak ayında dördüncüsünü düzenlediği geleneksel İstanbul Odyoloji Bilimsel Araştırma ve Proje Geliştirme Kongremiz var. Bölümümüzün kendi kongresidir. 3 yıl üst üste önceki dönemlerde ulusal düzeyde yaptık. Bu yıl Ocak ayında düzenlediğimiz dördüncüsünde de uluslararası düzeye taşıdık. Yaklaşık 20 ülkeden katılım gerçekleşti. Bölümümüzün ilk düzenlediği uluslararası toplantı 2015 yılında Avrupa Odyologlar Birliği'nin kongresiydi. Daha sonra da 2016 yılından itibaren günümüze kadar 4 tane ulusal, birisi uluslararası olmak üzere kongre düzenledik ve her yıl Mayıs ayında da geleneksel olarak kongremiz devam etmektedir. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz kamu veya özel hastanelerinde çalışabilirler. Özel sektörde özellikle işitme cihazı koklear implant firmalarında veya odyolojik tanı ekipmanı satan firmalarda çalışabilmekteler. Rehabilitatif odyoloji alanında kariyer planlıyorlarsa eğer işitme konuşma rehabilitasyon merkezlerinde de yine aynı şekilde istihdamları mevcuttur. Öğrencilerimizin özellikle ilk yıllarda temel bilimlerde zorlukları oluyor. Özellikle anatomi, fizyoloji, kulak burun boğaz anatomisi ve kulak burun boğaz hastalıkları alanında temel düzeyde zorlukları olmakla beraber genelde klinik içerisinde işlemleri, derslerimizi ve akışımızı sürdürdüğümüz için genelde hocalarından doğrudan destek alma ve aynı zamanda da uygulamalarını da hastane içerisindeki laboratuvarlarımızdan gerçekleştirdiğimiz için görerek öğrenme ve beceri geliştirme düzeyinde de desteklerimiz olmaktadır. Bölümümüzü tercih edecek adaylara en önemli tavsiyem, bölümümüz birçok sağlık bilimleri alanındaki bölüm gibi doğrudan hasta teması olan bir bölüm. Özellikle doğrudan hasta teması veya insanlarla doğrudan ilişki kurmak isteyen, bu alandaki becerilerine güvenen arkadaşları bölümümüze bekliyoruz. Ama eğer ki sosyal anlamda çok fazla insanlarla temas kurmak istemiyorlarsa bölümümüzdeki bir takım işlemler onları biraz zorlayabilir. Doğrudan çünkü yeni doğan bebekten geriatrik popülasyona, yani 65 yaş üstü bireylere kadar tüm yaş gruplarından hastalarımız mevcut. Eğer ki hasta popülasyonuna doğrudan temas etmek konusunda çekinceleri varsa bölümümüzde biraz zorlanabilirler. Ama özellikle insanlara yardım etmek, insanlarla sürekli iç içe olmak isteyen bireyler rahatlıkla bölümümüzü tercih edebilirler. İstanbul dışından gelecek arkadaşlar için öncelikli olarak tabii ki üniversitemizin yurt ve barınma imkanları mevcut. Onun dışında özellikle ilk yıllarda öğrencilerimizin özellikle İstanbul'a biraz daha organize olması ya da şehir içerisindeki hayatlarını daha kolay sürdürebilmesi için oryantasyon programları mevcut. Bunlara katılabilirler. Bunun dışında bölümümüz içerisinde de özellikle şehir dışından gelen öğrencilerimizin herhangi bir şekilde bir oryantasyon problemi olduğunda ilgili birimlere veya rehberlik araştırma birimlerine yönlendirilerek bu problemleri ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. Bölümümüz teorik ve pratik derslerinin tamamı İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi kampüsü içerisinde gerçekleştiriliyor. Bunun elbette bize çok önemli katkıları var. Bu alanda, özellikle sağlık bilimleri alanında klinik uygulama ve teorik derslerin iç içe olması öğrencilerimiz açısından büyük avantaj sağlamaktadır. Bu avantajı sağlayabilen birkaç üniversiteden biriyiz. Hem teorik derslerinin İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi kampüsü içerisinde hem de pratik uygulamalarının aynı üniversite kampüsü içerisindeki laboratuvarlarda ve bölüm içerisindeki birimlerde gerçekleştirilmesi gelecek öğrencilerimizin teoriyi anında pratiğe çevirerek hasta üzerinde uygulamalarla diğer özellikle bölümlere göre çok daha büyük avantaj sağlamalarını olanak sağlar. Şimdiden bizlere katılacak tüm öğrenci arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Okul hayatlarında ve meslek hayatlarında başarılar diliyorum.